Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nereden bağlandın?
İzmir'den siz? Kimse yok bende ama ya. Yenersin.
O zaman niye canlı açıyorsun kimse yoksa kendi kendine mi izliyorsun? <laughs>
Evet. Canım sıkılıyor, kendi kendimi izliyorum. Siz nereden katılıyorsunuz?
Ben İstanbul'da.
Selam olsun. Yanındaki ve İstanbul'a. Herkese. bir nokta iki K'ydı galiba izleyin.
Teşekkürler.
<laughs> Ne oldu lan, uyandın yarın.
Değil mi?
Ana on beş, ana yirmi yedi oldu. kırk bir kişi izliyor. Herkes senden geliyor galiba. Normalde kimse yok.
Evet. Burkut teşekkür ederim. Servet teşekkür ederim. Bir sürü çiçek.
Aa, aa, arkadaşım biri demiş ki tek gerçek Nazmila.
Vah vah vah.
Söyler misin demiş. İsim, isim yok. İsim yazmıyor galiba. İsim otuz seksen dört.
Sizin chatlerden biri herhalde.
Hayır.
Sizin takipçilerinizden biri değil mi? Gözde teşekkür ederim.
Değil. Biri de, bir- biri de diyor ben size sorulması gereken hat, galiba chatini görmediğin kişiler bunlar. Bana soruyor. Sorar mısın bir diyor, saçına bakım ne yapıyorsunuz diyor. Ne demek?
Ya şimdi arkadaşlar yani Hena'nın yeri mi?
Saçına bakım.
Şimdi Hena'nın yeri mi? Ar- Saçımı yaptığım bakımları söylüyorum zaten. Orada izledikleriniz yetmiyor, gelip burada soruyorsunuz.
Aa, bir tane daha başka şeyler de yazıyorlar da onlara gerek yok. Ha, Nazmine tek gerçek ismimi oku demiş. İrem Online diye birisi.
Ha evet, o benim canlı yayınımda da vardı.
Evet. Söyle abi şöyle.
Kimse yok diyorsun, yüzünü şey almışsın.
Ben kardeş. Bir şey demek istiyorum. Ee, burada ş- affedersin ben istemiyorum. Arkadaşlar şov isteyenler başka bir yayına gidebilir. Ben arkadaştan böyle bir şey e, isteyemem. Benim yayında böyle bir şey rica şey olmaz.
Arkadaşlar arkadaşlar gidin meme göt şovunuzu başka başka kızların sayfasında görün. Ben açıyorum. Sonra Instagram şey ban yiyor.
Ee, ben yaptırmam zaten. Öyle bir şey yaparsan atarım seni.
O da heyecan yaptı ya.
Ben seni bak ya, tanımıyor mu sen bunu falan yazan da tanımıyorum şahsıma af buyur kimsen onu da e, görmemişim duymamışım.
Ben tanımak yani.
Yani
Salak salak şeyler yazmayın arkadaşlar.
ulan bir tek bugüne denk geldi ne şanssızsın diyor.
Olabilir. Biri diyor sor diyor boşandı mı diyor. Oldu. Sen mi alacaksın?
He, o alacak herhalde.
Sırada varmış mı demek ki.
Arkadaki adam diyor av bekliyor.
Dil hareketini yapabilir mi sorar mısın diyor.
Arkadaki
Allah'ım yarabbim.
ne diyor?
Dil hareketini yapabilir mi sor bir diyor. Ulan
Ne hareketi?
dil dil.
He, Dilek ya bunlar var ya hepsi otuz birci veletler. Bunların amına koyayım. Hep işleri.
Vallahi o kızınla biri demiş kızınla görüşüyor mu sor bir. Lan yanlış bir şey okutacaksınız. Hata gaza yayını aldı açacak bizi o değil.
<laughs> Adıyaman'da ne zaman arkadaşlar?
O kedi buraya gelecek.
Adıyaman'da ne işim var?
Senin yayına gelip de bu soruları soramayanlar burada kimse yok ne de olsa ya. İlk defa da yayınım yetmiş iki kişiyi gördü. Rekor kırdım şu anda. Bak arkadaş bile şaşırdı, uyandı, uykudan kalktı adam. Oğlum ne yapıyoruz biz?
Nereden geliyor?
Yatak ya. Üstüne bir şey giy lan.
Serdar teşekkür ederim.
Oğlum üzerini gösterme top herif. Gören yanlış anlayacak oğlum. Kalktın geldin arka tarafımdan. Arkadaş sadece. Yanlış bir şey anlaşılmasın. Aman.
Furkut teşekkür ederim. Gözde canım sağ olasın. Bak
İstemiyorum bak bin dokuz yüz üç padişah istemiyorum ayağını yemliyorsun kurnaz diyor. Kardeş istemiş olsam kendim bunu dile getiririm zaten. Hani demem yani yaparsan yap.
yüz kırk
Kızının yaşı kaç demiş Mira diye birisi.
ederim. Aa, las oldum.
Arkadaş,
Yendim seni.
olacağı buydu zaten. Ben başka bir şey beklemiyorum. Kızının yaşını soruyor birisi.
Ya siktirsin. Ona ne kızımın yaşı kaç. Tamam.
Hamile mi diyor. Ananın derdi.
<laughs> Tamam görüşürüz. Kendine iyi bak.
Dikkat et kendine. Teşekkür ediyorum yayın aldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Yanlış bir şey sorduysam da kusura bakma.
Yok yok canım ne alakası? Onlar hep öyle gereksiz gereksiz konuşuyorlar zaten.
Şimdi giderler zaten. Burada kalacak olan sanmıyorum. Hepsi geliyor oraya merak etme.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Arkadaki ne yapıyor? Bir dakika arkadaki ne yapıyor demiş. Götümü siktiriyorum da. Hani yeni uyandı arkadaş arkadaş. <laughs> Sağ <laughs> Cevabını.
<laughs> Ya ne salaksınız arkadaşlar ya. <laughs> E yani öyle sorarsanız adam da öyle cevap verir yani. Aptal aptal şeyler soruyor.